A Haber olarak biz de bu operasyona eşlik edeceğiz.
Gecenin karanlığında, gün ortasında. Sınırın mavi bereli kartalları komandolar. Gün 24 saat. Hep teyakkuzda. Hakkari Dağ ve Komando Tugayı kurulduğu günden beri terörle mücadelede üstün başarılar sağladı.
Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı terörle mücadelede şu ana kadar 467 tane şehit verdi. Şu an ikinci taburdayız. İkinci taburun girişinde şehitlerimizin ruhlarını yaşatmak için, aziz hatıralarını yaşatmak için bir köşe oluşturulmuş ve burada şehit olan askerlerimizin resimleri ve künye bilgileri yer almakta.
Kar, kış, kıyamet komandoya engel değildir.
Hakkari'de Sümbül Dağı'nın eteklerindeyiz. Burada kar kalınlığı yaklaşık 80 santim ve şu an kahraman komandolarımız zor şartlarda nöbetlerini sürdürüyorlar. Merhabalar. Kolay gelsin. Tanıyalım.
Piyade Teğmen Müslüm Tapınç, Komando Kol Komutanı. Burası
Komutanım bu arada şu an herhalde yemeğe denk geldik. Askerlerimiz şu an kar yığınları arasında kumanyalarını tüketiyorlar. Burada tabii kumanyalar özel hazırlanıyor değil mi?
evet, ısıtıcı paketlerimiz sayesinde yemeklerimizi sıcak olarak yiyebilmekteyiz. Ayrıca verilen malzemeler sayesinde de günlük enerjimizi karşılayabilmekteyiz.
Şöyle şurada ateş yakıyor.
Evet, soğuk hava şartlarında ateş yakıyoruz.
Sibirya'da görmeye alışık olduğumuz iglo tipi barınma evlerim diyelim, ne diyelim.
Soğuk hava şartlarında elimizde gerekli zaman olduğu zaman iglo yapıyoruz burada barınmak için.
Askerlerimiz bu arada şu an istirahat ediyorlar.
Evet.
8 kişi barınabiliyor.
Evet, 8 kişi yani bir komando kolunun unsuru burada barınabiliyor. Silah ve malzeme teçhizatları her şey burada. Burada bulunan mumlar sayesinde içerinin ısısı muhafaza ediliyor. Ayrıca kapımız daima açık bulunuyor. Buradan hava girişi sağlanıyor. Kapımız rüzgar istikametinin tam tersinde. Yani içeriye rüzgar girmesini de engelliyor açıkçası. İçerisi kubbe şeklinde. Kubbe şeklinde olması bize tavandan eriyen buzların yüzeyden akıp gitmesini sağlıyor. Böylece personel uyurken ıslanmıyor.
Tabii burada siperler de buzdan siperler. İki tane Mehmetçimiz şu an HK-33'lerle nöbetteler.
Her türlü hava şartlarında, arazi şartlarında, görevimizi en iyi şekilde icra etmekteyiz.
Kış geldiğinde kamuflajlar da kar rengini alır. Komandonun ekipmanları ise zorlu doğa şartlarına göredir.
Burada Hakkari gibi bir yerde görev yapmak gerçekten onur verici, gurur verici bir duygudur.
Karanlık çökünce Tugay'da güvenlik daha da artırılır. Gelecek her tehdide karşı gözler kırpılmadan nöbet tutar komando.
Gördüğünüz gibi şu anda eksi 15 derecede sıcak bir ortamda tüm Mehmetçiklerimiz vazifesi olan gözetleme ve keşif faaliyetlerini icra etmektedir. Mevzimizde Bixi ve HK-33 CS 6000'li gece görüş asır termal kamera, yani çok uzak mesafelerden karanlıkta bile terörist grubu tespit edebilen cihazlarımız da bulunmaktadır.
Gece tatbikatı yapan Dağ ve Komando Tugayı aldığı telsiz anonsunun ardından teyakkuza geçiyor.
Kırmızıtepe Üst Bölgesi'nde Havan Atış İdare Merkezi'nde şu an harekat merkezinden bir anons geldi. Belirlenen terör unsurları şimdi önce aydınlatma fişeğiyle daha sonra havan mermileriyle atışa tutulacak. Evet, şu an havan takım merkezi göreve hazır ve önce aydınlatma fişeği atılacak.
Zifiri karanlıkta fişeklerle aydınlandıktan sonra Mehmetçik de tetiğe basıyor.
Kırmızıtepe Üst Bölgesi Harekat Merkezi'nden gelen talimatla belirlenen koordinatlar sadece uçak savarlarla değil, MK-19 otomatik bomba atarlarla da dövülüyor.
Karanlıkta askere yol gösteren ekipmanların başında termal kameralar geliyor.
Üst bölgesinde tatbikat senaryosu kapsamında termal kameralardan alınan görüntüler askerlere aktarıldı ve burada makinalı tüfek, piyade tüfeği, uçak savar ve bomba atarlarla terör unsurları atış altına alınıyor.
Şu an harekat merkezimizdeki termal kamera ile dost unsurlarımızın şiddetli soğuklarda muharebe eğitimi kapsamındaki intikalini görmekteyiz. Burada hem dost birliğimizin emniyetini hem de kendi intikallerini kayıt altına almaktayız ve çevrelerini gözetlemekteyiz.
Hakkari Dağ ve Komando Tugayı'nda mavi bereli kartallar, Türkiye Cumhuriyeti var oldukça sınır hattındaki kutsal vatan.